Arkadaşlar, belki İsviçre'ye gidemiyoruz ama İsviçre'yi ayağımıza getiriyor Artvin manzaraları. Biz de içerik üreticileri olarak bugün buradayız ve karlı dağlardan ilkbahara doğru çekimler yapıyoruz.
Ben amatör fotoğrafçıyım. Baharın gelişiyle doğaya çıktık. Güzel fotoğraflar, güzel manzaralar almak için. İnsanlar bu manzaraları görmek için, fotoğrafını çekmek için ülke ülke dolaşıyorlar. Ve biz bu konudan çok şanslıyız. Başka ülkelere gitmemize gerek kalmadan Borçka'mızda çok güzel manzaralar elde ediyoruz.